Yok yalan deme, sevgi denen gerçeğe. Yok yok yalan deme, sevgi denen gerçeğe. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Kalpler bomboş diye, sevmek için yaratılmış. Kalpler bomboş diye, gülmek için yaratılmış. Gözlerde yaşlar niye? İki bahar önce okulun bittiğinde hepinizi vuracaktı. Ee, oyma saz yapıyorduk gündüz. Akşama da e, böyle kurs veriyorduk. Do, re, mi, fa olarak aman Ayşe, tren gelir, Tilmin Hanım falan, onları da öğrettik, öyle devam ettik. Daha sonra daha genişlettik, daha iyi şey yaptık. Ee, daha sonra askere gittik. Askere de işte bas gitarı çalmaya başladım orada. Bana dediler sen bas gitar çal, iyi yapıyorsun, bas gitarcı yoktu. Ee, solo gitar çalan vardı, bateri, org çalan vardı. Orada askerde biraz daha iyi yaptık. Askerden sonra oyma sazları daha da genişlettik. Yani daha iyi yaptık. Sonra bağlamadan sonra gitar çalmaya başladım. E, nota bildiğim hal olduğu için e, gitarı daha rahat çalmaya başladım. Evet. E, sonra solo gitar, sonra işte klasik gitar, akustik gitar, hepsini çalmaya başladık. Mandolin de çaldım bir ara. Çünkü o notalarını çıkardık. Hemen çaldık yani. Yüreğimde sancı var, gel etme nazlı güle. Beni biraz anla sana, ölürüm. Beni biraz anla sana, ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar ola sonsuza. Coş böyle bir akşamda aşık kaldım.
Evet.
E, Defne'de oturuyordum. E, orada müzik e, aletleri tamir yapıyordum.
Evinde.
Evet, kilerimde yapıyordum. E, sonra bu gidip geliyorduk, tamir yapıyorduk, götürüp getiriyorduk. E, iyi bir hayat vardı, güzeldi.
Mutlu bir hayat vardı yani.
Evet, mutlu bir hayat vardı ama deprem olunca bu sefer her şey bitti.
Müzikle iç içe. Evet.
Bütün sazlarım, gitarlarım enkaz altında kaldı. Ne kadar güzel ayar olursa o kadar böyle.
Bas, bas gitar falan da çaldın. Yani nereden bakarsan o zaman bir elli
Bu gitar arkadaşımız
Yani se-
eşya, eşyalarını çıkardı. Yani şey, arabada sığmadı.
yani
Sığmayınca dedi bunu atacağım. Ben de dedim bana hediye edersin, ederim dedi. Al dedi, benim hatıram olsun. Oldusun dedi.
evet.
Ve ondan kalma böyle teselli ediyor. Oh, sarıl bana, beni biraz anlasana. La la la, sarıl bana, beni biraz anlasana. Yani bununla biraz o, ne de olsa teselli oluyoruz ve insanlara biraz konser vermek isterim, yani e, dinletmek isterim.
Burada çalıyor musun? Arada bir komşulara falan çalıyor musun?
Birkaç defa çaldım, bütün e, dinleyenler hepsi bana alkışa tuttu ve bana diyorlar ne zaman daha e, konser vereceksin? E, vereceğiz elimizden geldiğince.
Evet. Yani müziği bırakmayacaksın değil mi? Bütün olumsuzluklara rağmen
Müziği zaten bırakamayız. Bıraktığım anda bin yaşıma gelmiş olurum. <laughs>
evet, yaşlanırsın diyor.
Evet.
Buradaki insanlara da moral oluyorsun herhalde, değil mi?
Evet, burada herkes mutlu oluyor. Ee, biraz olsun e, yani stresini atmış oluyor.
Lay lay la la lay lay la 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 la. Oh, oley!
Bir başka oluyor.
Abdullah çık.
Temmuz ise bambaşka.
Abdullah.